Arkadaşlar kolay gelsin. Komiser Ceyhun Bıyıkoğlu Asayiş Büro'dan. Hayırdır?
Amirim bir adama saldırmış bu. Aldık götürüyoruz.
Muammer bu. Firuz'la kavga etmiş olabilir.
Firuz. Esra ben bir yukarıyı kolaçan edeyim. Sen bekle burada.
Tamam.
Ferdi?
Ceyhun.
Senin ne işin var burada?
Ne işin? Senin ne işin var burada?
Ferdi biz bir adamın peşindeyiz. Ne yaptığını anlatmayacak mısın burada?
Anlatırım ya. Yolda gel. Anlatırım sana.
Yolda değil Ferdi. Karakolda.
Nasıl ya?
Şüphelisin. Gidelim. Hiçbir şey sorma Esra. Buyur Ferdi. Ferdi. Bak kimse kayınbiraderiyle böyle bir durumda kalmak istemez. Ama seni almak zorundaydım.
Sebep?
Ya ben sizinle ne zaman ciddi bir şey konuşsam sürekli bir goygoya bağlıyorsunuz ya. Oğlum mevzu ciddi anlamıyor musun?
Neymiş mevzu? Ha?
Ferdi ben apartmana niye girdim biliyor musun? Bir adamın peşindeyim çünkü. Bütün emniyet bir çakalın peşinde. Hakkında en ufak bir bilgimiz bile yok. Sadece adını biliyoruz. Firuz.
Firuz mu?
Ne oldu, niye şaşırdın? Tanıyor musun?
Şaşırmadım. Alakalandıramadım çünkü anlayamıyorum yani. Firuz, Ferdi. Ne yapıyorsunuz siz? F ile başlayan bütün isimleri sorguya mı alıyorsunuz?
Ben de onu soruyorum. Firuz, Ferdi ne alaka? Niye gittin o apartmana?
Ceyhun.
Biraz ayıp olmuyor mu?
Soruma cevap verir misin Ferdi? Niye gittin o apartmana?
Ev bakıyordum. Kiralık.
Ev bakıyordun. Niye? Ya evleneceğim mi? Ne oldu?
O da olacak yakında inşallah da. Biz mahallede biraz daraldık. Karlos'la bekar ev bekliyorduk. İkimiz çıkacağız.
İkiniz için.
Ha.
Oo, Derya.
Ne haber Esra?
İyilik. Hayırdır?
İyi, şöyle Ceyhun'a uğradım bir.
Ceyhun'a. <laughs> Ferdi olmasın sakın.
Ferdi? Aa, Ferdi abi mi burada? Ceyhun'un yanına uğradı demek. Ben bir bakayım onlara.
Yok canım, içeride değiller. Onlar sorgudalar.
Yani eve çıkacaktınız. Ev bakmak için de tesadüfen Muammer'in oturduğu apartmanı seçtin, öyle mi?
Ya Muammer kim ya? Cem Muammer kim? Ben anlamıyorum. Sen neyi ima etmeye çalışıyorsun? Benim tanımadığım isimleri sayıp sayıp bana.
Muammer Coşkun Ferdi. İçeriden yeni çıktı. Bugün Firuz'la buluşacaktı. Tesadüfen de senin gittiğin apartmanda oturuyor. Tanımıyor musun?
Yani sana bir daha Türkçe söyleyeyim istersen. Ta, n, m, yo, ru.
Sen yine de bir gör de. Abi Muammer'i getirir misiniz?
Esra söylemeyecek misin? Abim neden sorguda?
Deryacığım şimdi benim anlatmam doğru olmaz. Ceyhun zaten gelir birazdan. O sana anlatır.
Yürü hadi yürü. Amirim bekliyor. Yürü hadi.
Hoş geldin Muammer. Geç bakalım. Şimdi tanıyor musun bu arkadaşı, söyle.
Tanımam mı lazım? Zaten şartlı tahliyeyi bozduk hayatımızı. Ya Firuz'u sordun anlattık. Ama çok soru soruyorsun sen de ya.
Oğlum soruyoruz işte, söyle. Tanıyor musun bu adamı, tanımıyor musun lan?
Beyefendi ters yöndesiniz. Lütfen geri geri çıkar mısınız?
Ters ne lan ters, ters ne? Ha? Kime göre ters? He?
Ha.
Neye göre ters lan?
Sokağın başında ters yön tabelasını görmediniz demek.
Ulan ben sana şimdi arabanı senin var ya. Senin var ya oğlum arabanın sileceğini senin. Ne ayaksın lan sen he? Ne ayaksın lan?
Hatırladım. Bu dün benim sokağa ters giren.
Ferdi doğru mu?
Ha. Arabasının sileceği bozulmuştu, tamir ettim. Değil mi lan?
He. Hem ters girdi hem de bir de üste çıktı. Eğer ben alttan almasam var ya, ağzını burnunu kırardım.
Ama bu kadar yani. Başka bir yerden tanımıyorsun.
Ya güzelim bir şey söyleyeceğim. Gece kulübüne geliyorsun. Yanında klasik bir Türk erkeği takım elbiseyle iş toplantısına gelir gibi gelmiş bir adam ve abim diyorsun. Şöyle düşün. Şimdi ben seni burada tutsam, çekip öpsem nasıl olacak? Biz İstanbul'a yeni geldik de sizin üst katınıza taşındık. Bu benim karı, ha bu da bebe. Karı, bebe, bebe, karı.
Merhaba beyim, ben Döne.
Biz böyle ana, bacı, kardeş, kalabalık bir aile olarak taşındık.
Allah Allah ya.
Ne oluyor oğlum?
Harbiden ne oluyor ya? Böyle yüzün şey gibi, ne derler? Böyle çok ekşi bir limon görmüş gibi oldu.
Sus lan! Sus!
Ne oluyor lan?
Sakın ağzını alma, alma!
Ne dedim ya ben, limon dedim ya.
Lan deme lan! Öldürürüm ben seni! Zaten moral bozulur lan limon için!
Polis!
Öldürürüm gebertirim!
Polis! Polis!
Lan öldürürüm lan!
Ömer ne yapıyorsun?
Zaten! Zaten! Tamam al şunu ya! Al bunu dışarı hadi!
Manyak mıdır nedir ya? Hadi!
Yazık sana be! Beni muhatap ettiğin adamlara bak ya, herif üstümüze başımıza saldırıyor.
Ya tamam bitti zaten benim soracaklarım. Al gidelim hadi.
Zahmet oldu. Muhatap ettiğin adamlara bak ya, şuraya bak, herif üstümüze başımıza saldırıyor.
Tamam Ferdi uzatma Allah Allah. Ne limonmuş ya.
Tamam mıyız?
Tamam.
Ha. Ceyhun. Ya şey rica edeceğim. Şu ev meselesi aramızda kalsın. Babama söylemiyoruz üzülmesin diye, tamam mı?
Ha. İyi ya tamam merak etme.
Hadi eyvallah Ceyhun.
Nereye dur? İmza atacaksın ifade için. Hadi.
Abi, Ceyhun. Ya ne oluyor Allah aşkına, anlatır mısınız?
Senin nereden haberin oldu?
Ne haberi? Ben geçerken uğradım, burada öğrendim. Abi.
Ya yok bir şeyler ya. Sorgu sual yaptık, gidiyoruz işte.
Şu ifade dosyasını versene.
Sorgu mu? Ceyhun.
Ya tamam Derya, Ferdi anlatır sonra. Benim şimdi biraz işim var. Sonra konuşuruz. Kaçtım ben.
İyi misin?
İyiyim iyiyim, hadi.
Yürü.
Bir dakika dursana be.
Buyurun komiserim.
Kim bu arkadaş?
Otofaresi Tarık. Yakaladık sonunda.
Tahir sen böyle pek bir uzun uzun baktın arkalarından. Ne oldu tanıyor musun?
Tanıyorum komiserim. Ferdi.
Ha, ismini de biliyorsun.
Tabii.
Nereden?
Eskilerden. Meslektaşımdır. O da hırsız.
Hırsız.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
İstanbul iki yaka iki kıta, İstanbul yedi tepe tepe tepe. İstanbul içi beni dışı seni. Ulan İstanbul sen mi büyük ben mi büyük?